Karakoyun Deresi'nin aşırı yağmurlardan taştığını ve etrafındaki yerleşim yerlerine önemli ölçüde, ciddi ölçüde zarar verdiğinin tespiti yapıldı. Ve sabah itibariyle de, daha doğrusu saat 4'ten sonra başlayan bu yağmurun şiddetiyle buradaki Sayın Valimizin koordinasyonunda, Şanlıurfa Valimizin koordinasyonunda daha önceden de uyarıldığı şekilde, tabii onun oraya nasıl girdiği konusunda arkadaşlarımız elbette ki bir çalışma yapacaklar ama dalçıklar da kapatılmıştı. Valiliğimiz, Büyükşehir Belediyesi, belediyeler, emniyet, jandarma gerekli tedbirleri, gerek duyurularını yapmak kaydıyla, gerekse de bir takım tedbirlerini almak kaydıyla gerçekleştirmişlerdi. Ama burada meteoroloji bölge müdürümüz de var. Aynı zamanda Sayın Bakanımız da var. Haliliye'de toplam yağış miktarı 129 metrekareye 129 kilogram. Karaköprü'de ise 120 kilogram.
Deprem bölgesinde yaşanan sel felaketinin ardından devlet birimleri harekete geçti.
Yani bu uzun zamandan beri hele mevsim şartlarına bakıldığı zaman burada görülmemiş bir yağış miktarı ve bu bahsettiğim derelerin taşmasına sebebiyet verdi ve bu derelerin kenarındaki alanları da etkiledi.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi ile Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati, afet bölgesine giderek yapılan çalışmaları yerinde koordine etti.
Biz ilk geldiğimizde Karakoyun Deresi'ne gittik ve Karakoyun Deresi'nin etrafındaki hem arama kurtarma çalışmalarını hem tahliye çalışmalarını hem de ne yapılabileceğini değerlendirdik.
Bakan Soylu, yaptığı açıklamada, afet bölgesi Şanlıurfa'da 12 vatandaşımız, Adıyaman'da 2 vatandaşımız hayatını kaybetti. Diğer 5 vatandaşımızın arama çalışmaları devam ediyor dedi.
Ardından da DSİ burada, Karayolları burada, genel müdürlerimiz burada, bölge müdürlerimiz burada. Ardından da yine Karaköprü aslında Sırrın Deresi, Karşıyaka Mahallesi'nin olduğu alana doğru intikal ettik ve oradaki hasarı da, oradaki tahribatı da gördük. Ve burada 12 vatandaşımız hayatını kaybetti. Biraz önce bir vatandaşımızın da hayatını kaybettiği bilgisi geldi. 11'di. 12 vatandaşımız hayatını kaybetti. Şu anda 3 ihbar var. Yani 2 ihbar bir tır şoförümüzün Bozova'daki kaybı ihbarı. Diğer ihbar da Piyaza Alışveriş Merkezi'nin alt katında oradaki bir temizlik görevlisiyle alakalı ihbar.